Online fotoğrafçılık kursunuzu tamamladınız. Sertifikanızı nasıl alacaksınız? Web sitemizde eğitim paneline giriş yaptığınız zaman sertifikalar bölümünde sertifikalarınızı görüntüleyebilirsiniz. Ama ben şu an tıkladığımda herhangi bir sertifika yok. Çünkü bana uyarı gösteriyor. Bitmiş kursunuz yok diyor. Sağ alt köşede de yine çıktı. Tekrar kursların bölümüne geldim. Burada online temel fotoğrafçılık kursunu %93 oranında tamamlamışım. %100 tamamlamış olmanız lazım. Tüm dersleri izlemiş olmanız lazım ve içerisindeki en son karşınıza çıkan kursu bitir butonuna tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Ben başarı sertifikası yazıyor bakın burada. Buna girmek istersem eğer bana onay vermedi. Lütfen önce tüm ön koşul derslerini tamamlayın diye uyarı çıktı. Eğitim videolarının tamamını izledikten sonra online test aktif oluyor arkadaşlar. Şu an kursa ne yazık ki başlayamıyorsunuz. Yani sınava başlayamıyorsunuz. Peki burada %93'ünü tamamlamışım. Demek ki eksik olan bir şeyler var. Bir şeyleri izlememişim. Kursa devam et butonuna tıkladım. Burada yapmanız gereken unsur arkadaşlar, hani hepsini izlediğinizi iddia ediyorsunuz. Hepsini izlediğinizi düşünüyorsunuz. Ama bir şeyler yanlış. %93 diyor. Tekrar başa gelip şuradaki artı işaretine basarak çek atılmamış olan var mı? Bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Aşağıya doğru indim. Bu şekilde tek tek gidiyorum arkadaşlar. Bakın burada genellikle yapılan hata şu. Makine üzerinde ne nereden ayarlanıyor diye bir bölümümüz var. Burada da Canon fotoğraf makineleri için, Nikon fotoğraf makineleri için, Sony için, Fujifilm için bölüm var. Genellikle kullanıcılar şunu yapıyorlar, kursiyerler. Kendi makineleri hangisi ise onu izliyorlar. Diğerlerini izlemedikleri için bunlara çek atılmamış oluyor. Bunlara da çek atarak %100'ünü tamamlamış oluyoruz. Ve en son bölüme geleceğim arkadaşlar. En son bölüme geldiğim zaman, timeline'daki en son bölüme geldiğimde bakın burada kursu tamamla butonu çıktı. Burada bir mesaj var yine. En başta da yine bir mesaj vardı. En sonda da yine benden bir mesaj var. Kursa yorum yapabilirsiniz. Buraya geldim. Kursu tamamla butonuna bastığınızda sertifikanızı almış olacaksınız. Bastım. Kursu değerlendirmenizi istiyor. Puan verebilirsiniz. Kaç yıldız vermek istiyorsanız. Bir başlık yazıyorsunuz. İşte eğitimi çok güzel buldum vesaire. Yorumunuz nedir? Uzun uzun yazabilirsiniz. Ardından inceleme gönder ve kursu bitir butonuna basmanızı rica ediyoruz. Yorum yaparsanız sevinirim bu arada. Çünkü sizin aracılığınızla yeni insanlar bizi tanımış oluyorlar. Ben şimdi kendi kendime yorum yapmak, puan vermek olmaz. Onun için incelemeyi atla ve kursu bitir butonuna basıyorum. Bakın %100 tamamlandı ve sertifikayı aldım. Şimdi tekrar kursların bölümüne dönüyorum. Sertifikalarımı tıklayacağım.
Sertifikam buraya geldi arkadaşlar. Şimdi burada şunu tıkladığım zaman bana PDF olarak yeni bir sekmede sertifikamı gösterdi. Buradan da indir butonuna basarak da sertifikamı indirebiliyorum. İndirdim. Bakın geldi, kaydedildi diyor masa üstüne. Aşağıya doğru indiğim zaman isim soyisim düzgün bir şekilde yazıyor. Yanlış yazıyorsa arkadaşlar kayıt olurken isim soyismi yanlış yazdınız demektir. Mesela benim takma ismim var. Bana Kemal diyorlar ama nüfus cüzdanında Nihat yazıyor. Kayıt olurken Kemal'i değil nüfus cüzdanınızda yazan ismi kullanmış olmanız lazım. Ya da profilinizden bunu değiştirebiliyorsunuz. Var olan sertifikayı iptal etmemiz lazım bizim yeni bir sertifika almanız için. Eğer böyle bir hata varsa bizimle iletişime geçmiş olmanız gerekiyor. Alt bölümde yine sertifika doğrulama kodu ve doğrulama linki yer alıyor arkadaşlar. Bu linklerden de ve doğrulama kodunu kullanarak da sertifikanızı verdiğiniz kurumlar sertifikanızın doğruluğunu kontrol edebiliyorlar. Peki sınava girecektik. Başarı sertifikasını istiyorduk. Az önce giremiyorduk. Neden? Çünkü eğitim bitirmemiştik ama şimdi %100 tamamladık. Bakın burada tamamlandı diye gözüküyor. Şimdi tıkladığım zaman beni testin içerisine yönlendirdi. Testte yine burada sorularımız var. Farklı farklı sorular var. Toplamda 50 tane. Ben testi başlat demem gerekiyor. Testi başlatıp testi sonlandırıyorum. Ardından testi bitir, kursu bitir butonuna bastığımda da bana sonucu gösterecek. Eğer 85 ve üzeri puan aldıysanız da ikinci sertifika olan başarı sertifikası da yine profilinize yüklenmiş olacak. Yine dikkat etmeniz gereken bir unsur arkadaşlar, testi başlattınız, testi tüm soruları cevapladınız, kursu bitir butonuna bastınız. Buraya çek atılmış olması gerekiyor. Ona dikkat etmenizde fayda var. Dediğim gibi sertifikalar bölümüne eğer 85 ve üzeri puan aldıysanız ikinci sertifikanız da yüklenmiş olacak.